Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Selamun aleyküm. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Aslan parçalarım büyüyor. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Hoppala. Yavaş yavaş yavaş, sakin sakin sakin. Sakin. Şuraya bir tane minik daha çıkartalım bakalım. O da yavaş yavaş dışarıyı öğrensin. Allah nazardan saklasın. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Limoninin ağa babasıdır ha. Harbiden limoninin ağa babasıdır. Ne kadar güzel renkler oldu ya. Allah nazardan saklasın. Gerçekten limoniyle İstanbullu'yu devam ettirmek lazım arkadaşlar. Güzel bir kaçak yakalamışız ve altından gelen yavrular da çok güzel. Zaten sinekliyle çakmaklı tekrar bölüye geçecekler. Limoni de geçecek. Ardizolar verildi biliyorsunuz. Ardizoların bu çifti verildi. Ondan sonra bu çift verildi. Hayır. Bunlar da verildi. Her iki çift de sahiplendirildi. Sadece emanet olarak bizdeler onlar. Bu yavrumuz. Gel bakalım sen de bir ufaktan bir dışarı çıkmaya başla. Bismillah. Hoppala. Ardizoların altından gelen yavrular hiç bozulmuyor arkadaşlar maşallah.
Allah nazardan saklasın. Güzel posta üretmeye başladık. İnşallah da böyle devam eder. Git sen de bakalım. Git sen de git. Git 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 oraya. Ha. Hadi sen de. Siz de gidin. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi, hadi sen de. Sen de sen de sen. Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Bunları böyle küçükken çıkarıyorum ki etrafı öğrensinler. Etrafı öğrenmeleri bizim için çok iyi arkadaşlar. Bir çift de ardizomuz burada var. Bunlar damızlık olarak kullanılacak. Bunlar benim damızlıklarım olacak. İlk ağız. Dediğim gibi zaten yerdeki o bir çiftle bu çift verildi. Ama bizde hemen hemen bir ay, 1,5 ay kalacaklar. Dün kötü bir hata yaptık ya. Gerçekten kötü bir hata yaptık. Dünkü yaptığımızı eşek yapmaz ya. Vallahi billahi. Dünkü yaptığımızı eşek yapmaz. Ha, hareketleniyor bak bak. <coughs> Alayla beyaz ikinci yumurtasını da yaptı bu arada. Bir şey üretiyorsak iyisi olsun arkadaşlar. Kalitelisi olsun. Bunların kırmızı yavruyu maalesef kaybettik. Burada bir yavru çıktı bu sefer. Nasip. Burada zaten yavrularımız, bir çift yumurtamız var. Bunların yavrularından da çok memnunum.
Dışarıda böyle gezerlerse alışma süreçleri biraz daha hızlanır. Gerçi buradan zaten bahçeyi falan görüyorlar ama yine de ne olur ne olmaz. Ben isterim ki bahçeye de çıksınlar ki alıştırma, yani bölüye kattığımızda burada bir yabancılık çekmesinler. Adam arıyor. Diyor ki tipleri bana ayır. Tamam da kardeşim şimdi tipleri sana ayırayım da 50 kişi yazıyor tipler için. Yani alacak mısın, almayacak mısın? Alacaksan bu işler şöyle olur. Gelirsin. Değeri neyse verirsin. Kuşlarını alırsın götürürsün. Öbür türlüsü beklettirdiğin zaman ne oluyor? Yani diğer isteyenlere mani oluyorsun. Sonra gelmeyince diğerlerine de biz ister istemez verildi diyoruz. Ondan sonra yani dediğim gibi başka alıcılar varsa da onlara mani oluyorsun. Öyle olmaz çünkü bu işler. Bu işler alınacaksa hakkı verilir, değeri verilir. Sonra hayvanını alırsın gidersin. Öbür türlüsü olmaz. Bana ayır. Ben hafta sonu geleceğim. Yok ben yarın geleceğim. Yok ben öbür gün geleceğim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Alacak kişi hakkını verir. Ondan sonra der ki kardeşim bana ayır. O zaman her şey garantileşir. Ama öyle olmaz arkadaşlar. Yok bana bir çift ayır. Yok bana hepsini ayır. Yok bana şunu yap. Yok bana bunu yap. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hakkını verirsin. Ben de ayırırım. Öbür türlü ayırmam ayırma muhabbeti olmaz. Kimse kusura bakmasın. Çünkü sürekli birileri soruyor. Yani illaki değerini görecek. Değerini görmeden de vermem. Açık konuşayım. Mesela Ardizolların değeri geldi. Hakkını verdi abimiz. Biz de ayırdık ona. Yani bu işler böyle. Yok bana ayır. Öyle olmaz arkadaşlar. Haksız mıyım? Haksızsam haksızsın diyeyim. Yani ben neyse onu söylüyorum.
Minik. Minik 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 minik. Gındalo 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 gındalo. Dediğim gibi arkadaşlar, ayırma mayırma muhabbeti şu şekil olur. Hakkını verirsen ben de hayvanını sana ayırırım. Öbür türlü <coughs> ayırma ayır muhabbeti olmaz. Kimse kusura bakmasın. 50 kişi yazıyor. Sezgin işte bunları bana ayır. Sezgin işte şunları bana ayır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Alacak kişi gelir. Hakkını verir. Kuşunu alır. Bu kadar basit. Bunlar da bizi bırak gidelim artık diyorlar ha. Biz de uçacağız diyorlar. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ufaklığı görüyor musun? <laughs>